Eğer bu kalabalığa kalmak istemiyorsanız
Dünyanın en büyük ve en çok ziyaret edilen müzelerinden
Dünyanın şehirlerinde kaybolup onların sırlarını bulmaya bayılıyorum. Benim yolculuklarım sadece gezmek değil, gördüğüm her şehrin bilinmeyen yönlerini sizinle de paylaşıyor olacağım. Bu kalabalığa takılmak istemiyorsanız biletinizi online ya da resmi siteden önceden almanızı tavsiye ederim.
Online ticket'ınızı bence sabah 9-9.30 en geç alın. Çünkü aşırı bir kalabalık var. Dünyanın en büyük ve en çok ziyaret edilen müzelerinden Louvre Müzesi'ndeyiz. Bu müze 1190 yılında kale olarak inşa edilmiş, 1793 yılında ise halka müze olarak açılmış.
Müzeye piramit giriş yerine Carrousel du Louvre gibi alternatif daha sakin giriş kapıları da var. Girişin bir diğer kolaylığı ise metro ile direkt şehir merkezinden bu girişe bağlantı yapabiliyorsunuz. Yoğun kalabalık Mona Lisa tablosunu görmeye geliyor ama bence ihtişamlı çok fazla tablo var bu müzede. Bu tablo İsa'nın ilk mucizesi olan suyu şaraba çevirme sahnesini resmediyor. Tabloda o dönemde yaşayan soylular, devlet adamları ve askerler de vardı. Aynı zamanda ilginçtir ki Sultan Süleyman ve Hürrem'in de bu sahnelerde yer aldığı söylenmekte. Müze o kadar büyük ki yetkililer müzenin bazı alanlarında dinlenme alanları bile yapmış. Bu tabloda Napolyon'un eşi Josephine taç giyiyor ama dikkat, bir Osmanlı figürü de var burada. O dönemde Fransız sarayında Osmanlı diplomatı olarak bulunan Halet Efendi'yi görüyoruz sahnede. Buna benzer içerikler için abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.